Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben A Çarşısı İlgi Kozmetik Hüseyin Kılıçoğlu, Kırşehir.
Efendim, saç boyatırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Bakın bu saç boyama, boyama olayı bayanlarda olsun, baylarda olsun önemli unsurlardan biri yine. Öncelikle lütfen kullandığımız ürünlerin kaliteli olması, bilinen ve güvenilir marka olmasına dikkat edelim. Tabii bu fiyatı da etkiliyor. Ama bu işlemi yapıyor isek, boya işlemini, boyama işlemini, saç boyama işlemini yapıyor isek buna dikkat etmek zorundayız. Öncelikle yine yüz şeklimiz, ten şeklimiz, giyim şeklimiz, makyaj tarzımız, bunları düşünerek saç boyasını seçmek zorundayız. Örnek vereceğim size. Bir esmer tenli olan bayana sarı saç biraz ee, aşırı dikkat çekici olmakta veya yakışmadığı da söylenmektedir. Ama bir esmer bayan, esmer bayanın siyah veya mavi siyah boyaması saçını, şimdi birçok kişi boğacak diye der, boyaması ve bu boyanın altına da yaptığı makyajın aydınlığı kullanarak, aydınlatıcıyı kullanarak makyajını net hale getirmesi, artı giydiği bluzların, giydiği üst kıyafetlerin krem rengi ve tonları, açık tonları olmasına dikkat etmesi, bu mavi siyahın ve siyahın çok daha yakıştığını ve çok daha güzel olduğunu görecektir. Çünkü giydiği bu giysi bir aydınlatma olayı, ışığı yansıtma olayı gerçekleştireceği için yüzünü daha çok ortaya çıkaracak ve netleştirecektir. Bu konulara dikkat etmek zorundayız. Örnek veriyorum, saç boyarken bir de bayanların son yıllarda salgın hale gelen sık sık saç tonlarını değiştirme veya koyu olan renkleri açma gibi eğilimleri var. Bunun için de ister istemez saç açıcı dediğimiz kimyasal ürünler kullanılmaktadır. Bu ürünlerin kullanımı da yine lütfen saçlarınıza dikkat ederek seçin. İnce telli saçlar var. Bunlar az dayanıklı ve çabuk yıpranan saçlardır. Normal dediğimiz orta tonda saçlar vardır, orta kalınlıkta. Bir de koyu, yoğun ve güçlü olan saçlar vardır. Bunlar dayanıklıdır. Bunlar da koyu ve yoğun olan saçlarda açık ve ince telli olan saçlara kıyasla kullandığımız ürünleri kullanamayız. Buna dikkat edeceğiz. Oryayla açtığımız saçı tekrar boya yaptığımız için uyguladığımız kimyasal saçlara büyük zarar vermektedir. Bunlara lütfen dikkat edelim ve bu işte profesyonel olan kişilerle veya deneyimli kişiler yardımıyla bunun işlemi yapalım. Artı biliyorsunuz bir de kızıllar biraz problemlidir. Kızıl renkler de bayağı ilgi çeken renklerdir. Yaz geldiği için kızıl tonlara yoğun bir ilgi oluşur. Kızılların da en büyük aksayan yönleri çabuk akmasıdır kızıl renklerin. Çabuk akar ve çok sık akış uygular. Bu yüzden de kızıl renk boyayanlar lütfen on beş gün veya yirmi günü geçmeyen süreyle aynı rengi tatbik etsinler ki aynı canlılığı korusun saçlar. Bunun dışında gün aşırı saçlarımızı yıkayalım. Yazın lütfen sık yıkamamaya gayret edelim saçlarımızı. Gün aşırı veya iki güne bir Neden? Çünkü terleme sonucu oluşan yağlar, yağ bezeleri saç köklerini birazcık besler. Sürekli yıkamamız ise saçların zayıflamasına ve kurumasına sebep olmaktadır. Buna benzer dikkat edeceğimiz birkaç küçük hususla güvenli bir şekilde saçlarımızın bakımı ve saçlarımızın boya konusunda güzel sonuçlar alabiliriz.